I look at someone, in my mind I see flashes of images of me killing them.
Oliver Northup yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte Nebraska Grand Island'da doğdu. Olaylar yaşandığında seksen yedi yaşındaydı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri donanmasında yer aldı. Kaliforniya Üniversitesi'nde hukuk okudu ve çevresi tarafından tanınmış bir avukattı. Eşi Claudia ile birlikte Woodland Davis'te ikamet ediyordu. Woodland okul kurulunda görev yapıyordu. Şehir avukatıydı, ticaret odası başkanıydı. Meslek hayatı boyunca avukatlık yapması dışında müzikle de ilgileniyordu. Hatta müzik grubu vardı ve toplum etkinlikleriyle ilgilendi. Çevresi tarafından sevilen bir insandı. Eşi Claudia Maupin ise on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz altıda doğdu. yetmiş altı yaşındaydı ve manevi lider olarak çalışıyordu. İnançlı biriydi. Toplumdaki birçok insana destek sağlıyor, çeşitli gönüllü etkinliklerde bulunuyordu. İki çocuk annesi olan Claudia, hayırsever faaliyetlere olan ilgisiyle tanınıyordu. Çift, Woodland Davis'te bulunan bir kilisede tanışıp bin dokuz yüz doksan altı yılında evlendiler. Her ikisi de önceden başkalarıyla evliydi. Ortak olarak on bir çocuk, on dört torun ve torun çocukları bulunuyor. Oliver ve Claudia aktif, yardımsever ve sevecen kişiliklerdi. Bunun dışında birbirlerine derin bir bağlılıkları vardı. İnsanlara yardım etmeyi kendilerine ilke edindiler. O korkunç olay yaşanana kadar huzurlu ve mutlu bir hayat sürdürüyorlardı. on dört Nisan iki bin on üç yılı pazar gününe denk geliyordu. Oliver ve Claudia her pazar olduğu gibi o gün de kilisede olacaklardı. Oliver'ın kızı Mary onu telefonla aradığında cevap alamadı. Her ikisinin de o gün kilisede olmaması normalde yaşanan bir durum değildi. Oliver aslında o gün müzik grubuyla bir konser de verecekti ama konsere gitmedi. İlerleyen saatlerde bu sefer oğlu Robert ve torunu onların evlerini ziyaret ettiler. Ama kapıyı çaldıklarında kimse cevap vermedi. Bu yüzden onların şehir dışına çıkmış olabileceklerini varsaydılar. Hava kararmaya başladığında çiftten hala haber yoktu. Bu sefer Claudia'nın kızı Laura endişelenip polise haber verdi. Polis memuru ve Laura eve geldiler ve etrafa bakmaya başladılar. Laura evin arka tarafını dolaşırken sinekliklerinin kesilmiş olduğunu fark etti. Bu pencere onların yatak odasına bakıyordu. Polis memuru feneri pencerenin içine doğrulttuğunda Claudia ve Oliver'ın cansız bedenleri görülebiliyordu. Olay yeri çok kötüydü. Çiftin altmıştan fazla bıçak yarası vardı.
Claudia'nın karnının içinde bir tane cep telefonu ve bir içki bardağı bulundu. Aynı şekilde Oliver'ın karnında da bir bardak bulunuyordu. Bu kadar sevilen ve saygı duyulan bir çiftin tabii ki böyle bir şey yaşaması insanları çok korkuttu ve şoka uğrattı. Olaya yirmi beş tane F B I ajanı dahil oldu. Çevre ilçelerdeki yetkililer de soruşturmaya katıldı. Yalnız olay yerini kontrol ettiklerinde herhangi bir ize rastlamadılar. Fiziksel bir kanıt yoktu. Ne D N A izi, ne parmak izi, ne de ayak izi bulabildiler. Hiçbir şey çalınmamış gibi gözüküyordu. Çifti tanıyan biri miydi, bir kişi miydi, birden fazla kişi miydi emin değillerdi. Çifti tanıyan biri ise eğer anahtarla eve girip sineklikleri de sadece dikkat dağıtmak için kesmiş olabilirlerdi. Bu yüzden polisler Oliver'ın oğlu Robert ve torununu sorguladılar. Torununun şizofreni hastası olduğu anlaşıldı. Robert iki gün boyunca sorgulandı ve babası için birçok insanın işbirliği yapacağına inanıyordu. Polisler onun evini de kontrol ettiler ve halılarını olay günü buharla temizledikleri ortaya çıktı. Robert bunu reddetmedi. Her ne kadar şüpheli bir şeymiş gibi gözükse de sadece zamanlama kötüydü. Ama Robert'ın oğlu Tony'nin çizdiği bir resim dikkat çekiciydi. Resimde yatakta yatan iki tane çocuğun başında bıçaklı bir adam tasvir ediliyordu. Ama aile olarak şimdiye kadar onlara hiçbir zaman şiddet göstermediklerini belirttiler. Özellikle Tony sorgulandığı zaman kendini çok kötü hissettiğini ve hala da insanlar tarafından epey uzun bir süre suçlu muamelesi gördüğünü söyledi. Ne yazık ki Tony bu olaydan üç sene sonra kendi canına kıydı. Soruşturma devam ederken genç bir çocuk polis karakoluna gelip bazı bilgiler verdi. Birkaç saat sorgulandıktan sonra cinayetleri işleyen kişinin arkadaşı danielmarsh olduğunu söyledi. Çünkü Daniel on dört Nisan'da arkadaşına iki kişinin canına kıydığından bahsetti. Hatta bunları övünerek anlattı. Bununla kalmadı, ertesi gün öğle yemeğinde başka arkadaşlarına da olayı anlattı. Daniel'ın bir de kız arkadaşı vardı. Okul bittiğinde ona olayı duydun mu diye sordu. O da hayır duymadım deyince işlediği suçu gururlu bir şekilde ona anlattı. İlk başta kız tabii ona inanmadı. Gün geçtikçe başka arkadaşlarına da olayları anlatmaya devam ediyordu. Bu sefer aynı arkadaşına olay günü kullandığı bıçak, eldivenler, giydiği kıyafetler, kayak şapkası olmak üzere birkaç eşya daha gösterdi. Bunu öğrenen arkadaşı daha sonrasında ona nasıl cevap vereceğini bilmediğini söyledi. Daniel'ın arkadaşı ve kız arkadaşı ilk başta bu duruma inanmasalar da artık durumdan şüphe etmeye başladılar ve birbirleriyle konuştular. Ama ondan korktukları için bir süre polise bildirmediler. Arkadaşlarından biri onun kampüste bir bıçak taşıdığını bildirdi. Bu yüzden okuldan uzaklaştırma aldı. Bu anlatılanlardan sonra kız arkadaşı ondan ayrıldı.
Hem ondan korkuyordu hem de ne yapacağını bilmiyordu. Bir gece kız evde otururken Daniel'dan bir mesaj geldi. Sana evine zorla gireceğimi hatırlıyor musun? Bir süre sonra gecenin bir yarısı gerçekten de Daniel kızın evine köpek kapısından gizlice girdi. Kız onu fark ettiğinde Daniel'ın cebindeki bıçağı gördü. Soğukkanlı davranmak durumundaydı. Ona haha burada ne yapıyorsun diye sordu. Onunla şakalaşıyor, sohbet etmeye çalışıyordu. Çünkü eğer korktuğunu belli ederse Daniel'ın kendisine saldıracağını düşünüyordu. Aynı zamanda Daniel'ın arkadaşına mesaj atmaya başladı. O sırada ne yaşanıyorsa anlık olarak arkadaşına mesaj yazıyordu. Hatta bu çocuk kendisine gelen mesajları gördükten sonra artık kızın orada hayatını kaybedeceğini düşünmüştü. Kesin o sırada Daniel ona bir şey yapacaktı. Vakit kaybetmeden polise haber verdi. Yaşananları Daniel'ın babası Bill'e de anlattılar ama baba inanmadı. Daniel'ın sürekli olarak arkadaşlarına ve çevresindeki insanlara başkalarına da zarar vereceğini söylemesi cabasıydı. Bu yüzden aralarından biri mutlaka polise haber vermesi gerekiyordu. on yedi Haziran iki bin on üçte Danielmarsh cinayet şüphesiyle tutuklandı. Lise kaynak müdürü, dedektif ve bir F B I ajanı onu sorgulamaya başladı. Sorgulamanın başında suçlamaları reddederek ve ağlayarak geçirdi.
You were there.
Me?
Mm-hmm.
That's ridiculous.
Why is it ridiculous?
I'm a kid.
Why the heck would you just sit here and bald-faced lie to Ariel and me?
I am... You guys are threatening me with
With what? The truth?
getting arrested for two murders. I am so scared right now. Of course I'm gonna do anything I can to try and say that I didn't do this.
Kız arkadaşının evine niye zorla girdiğini sorduklarında hayır zorla girmedim, bu sadece romantik bir jestti diye cevap verdi. Daha sonra dedektif olaylarla ilgili bir telefon kaydını dinlettikten sonra suçlamaları reddetmeyi tamamen bıraktı ve olayları anlatmaya başladı. Gece iki üç arasında on beş santimlik bıçağını yanına alarak annesinin evinden ayrıldı. Biraz Davis sokaklarını dolaşarak vakit geçirdi. Aslında kapısı veya penceresi açık olan evleri gözetliyordu. Daha sonra kendi evlerinden sadece iki kapı uzaklıkta olan bir konut fark etti. Bu evin penceresi açıktı, sadece sineklikleri bulunuyordu. Sineklikleri kesip içeri girdikten sonra biraz oturma odasında bekledi. Yatak odasından gelen horlama seslerini duyabiliyordu. Daha sonra yatak odasına girdi. Claudia'yı gövdesinden bıçaklamaya başladı. Claudia canıyla mücadele ederken Oliver uyandı. Bu sefer bıçağı ona doğrulttu. Her ikisi de hayatını kaybetmesine rağmen Daniel onları bıçaklamaya devam etti.
Finally happening. Cut open both of their torsos around here and And the woman, I put a phone inside of her, and I put a cup inside the guy.
Tüm kanıtları annesinin garajında tuttuğunu söyledi. Lekeli kıyafeti ve bıçağı hatıra olarak sakladı. Ayak izlerinin neden bulunmadığı konusuna gelecek olursak, ayakkabılarının etrafını bantla yapıştırdı. Onlara yaptıklarını ayrıntılı bir şekilde anlattı. Hatta nasıl hissettirdiğinden söz etti. O kadar mükemmel hissediyordu ki bu hislerin haftalarca geçmediğini söyledi. Hatta öyle olmuş olacak ki o ay ayın öğrencisi seçildi.
I'm not gonna lie, it felt amazing. Most exhilarating, enjoyable feeling I've ever felt. It was pure happiness and adrenaline and dopamine, just all of it rushing over me.
You um, mentioned that pretty much everybody you meet, you have thoughts about how you would kill them.
Yeah.
So how would you kill me?
There's a lot of ways. Um, choking you to death with your tie, uh, beating your face into the mirror until it broke and using the glass to cut your arteries, uh, gouging your eyes out and just smashing your face into the wall.
Okay.
It's nothing personal.
Tam adıyla Daniel William Marsh on dört Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide doğdu. iki bin sekiz yılında on yaşındayken kalp krizi geçiren babasını kurtarmak için C P R kullanarak Amerikan Kızıl Haçı'nın ödülüne layık görüldü ve manşetlere düştü. Annesi ve babasının ilişkileri kötüydü. Eski anaokulu öğretmeniyle annesi ilişki yaşadığı için babasıyla ayrıldılar. O zaman sadece on yaşında olan Daniel, annesinin uğruna babasını terk ettiği kadına zarar vermeyi planlıyordu. Kadının boğazını kesmek veya boğmak gibi kötü düşüncelere sahipti. Bu düşünceler zamanla gitgide artmaya başladı. İnsanlara zarar vermeyi hayal edip duruyordu. on bir yaşındayken ilk defa terapistine insanlara yapmak istediği fantezilerinden, işkencelerden bahsetti. Bundan sonra ona depresif ruh hali ve uyum bozukluğu teşhisi konuldu. yedinci sınıfa geldiğinde çevresindeki insanları tehdit etmeye başladı. iki bin on yılının Mayıs ayında klinik sosyal hizmet görevlisi David Bessa ile görüşmeye başladı. Başvuru formunda öfke patlamaları yaşadığı, kabuslar gördüğü, sürekli gergin olduğu ve insanları sevmediği belirtiliyordu. üç ay sonra ona ilk kez antidepresan reçete edildi. Ergenliğe girdiğinde alkol ve yasaklı madde kullanmaya başladı. on dört yaşına gelene kadar iki ebeveynin arasında gidip geldi. Bu noktada babasında kaldığı sürede yasaklı madde kullandığı için babası onu evden attı. Annesi onun madde kullandığından habersizdi. iki bin on bir yılının Ekim ayında bu sefer anoreksiya hastalığına yakalandı. Sonraki aylarda rahatsızlığını gidermek için ayakta bir tedavi programına alındı. Bu sırada sadece on dört yaşında olan Daniel yaklaşık bir sene boyunca yeme bozukluğu tedavisi için hastanede yattı.
Bu zaman diliminde farklı farklı antidepresanlar kullandı. Bir doktor onun haftada dört veya beş kez gerçek dışı deneyimler yaşadığını belirtti. on dört yaşında insanlara şiddet içeren rüyaları daha sık görüyordu. Bu olay yaşanmadan bir sene önce, yani iki bin on ikide okul danışmanına cinayet fantezilerinden bahsetti. Bu sebeple okula bir polis geldi. İnsanlara karşı oluşturduğu tehditten dolayı bir süre hastaneye kaldırıldı. Hastaneye yattıktan sonra ilaçları şizofreni, panik atak ve depresyonda kullanılan ilaçlarla değiştirildi. Okuldaki rehber öğretmenine insanlara ya da arkadaşlarına saldırmak istediğinden bahsetti. Rehber öğretmen ona bunu gerçekten yapıp yapmayacağını sordu. Daniel bunu yapmak istediğinden çok eminim diye cevap verdi. Okula bu yüzden tekrar bir polis memuru getirildi ama Daniel'ın tehlike oluşturmayacağına karar verdiler ve başka hiçbir işlem yapılmadı. Kısa süre sonra rehberlik öğretmeniyle tekrar konuştu. Bu sefer insanlara yapacağı şeylerden ayrıntılı olarak bahsetti. Betimlemek istemiyorum ama onların derilerinden ve göz kapaklarından falan bahsetti. Bu ayrıntılı fantezilerinin sadece düşüncelerinin yüzeyini çizdiğini söyledi ve artık bununla mücadele etmek istemediğini belirtti. Onun bu ifadeleri yetkililere açıklanmadı. Çünkü bir niyeti veya tanımlanmış bir kurban olmadığına inanılıyordu. Okul bahçesinde katliam yapma fantezileri vardı. Seri katil olmayı arzuluyordu. Rastgele insanlara saldırmak istiyordu. Sanat dersinde çizdiği resimler şiddet içerikliydi. Arkadaşları daha sonra onun birine saldırırsa eğer akıl hastası olduğunu iddia edeceğini hatırladılar. Onlara böyle söyledi. Kız arkadaşının eski erkek arkadaşına saldırmak için yazılı bir plan yaptı. Ted Bundy, Jeffrey Dahmer ve diğer seri katillerle ilgileniyordu.
Did you ever look up on the computer and do research on psychopaths?
Yeah.
Why did you do that?
I looked up sociopath and psychopath because I always found it fascinating, and the more I've aged, the more I can relate, because I don't feel sympathy for other people at all. I don't feel empathy for them. And whether I like that or not, it's the way it is. Just like, I want to hurt people. I want to kill people, but I don't want to want that. I wish it wasn't that way.
iki bin on iki yılında Dark Web'e giriyordu. Söylemeye dilimin varmayacağı şeyler izliyor ve onlarla meşgul oluyordu. Hayvanlara da sık sık zarar veriyordu. Bu en son Claudia ve Oliver'la son buldu. Daniel birden fazla kişinin canına kastetmekten özel olarak arttırılmış suçlarla birlikte iki kez cinayetle suçlandı. Cinayetlerde olağanüstü ahlaksızlık göstermek, onların canına kastetmek için beklemek, işkence yapmak, ayrıca cinayetler esnasında ölümcül silah bulundurmak gibi suçlamalarla karşı karşıyaydı. Önce sadece suçsuz olduğunu iddia etti Ama sonra akıl sağlığı sebebiyle suçsuz olarak bunu değiştirdi. Daniel'ın avukatları onu bir psikiyatriste muayene ettirdiler. Psikiyatristi bile canını kıymakla tehdit etti. Psikiyatrist Daniel'ın akıl hastası olduğunu ama aklı başında olduğunu belirtti. iki Eylül iki bin on dörtte ilk duruşma başladı. O zamanlar on yedi yaşında olan Daniel yetişkin olarak yargılanacaktı. Onun savunma ekibi aldığı ilaçların yan etkileriyle birlikte akıl hastası olması sebebiyle artık kontrol edilemez bir şiddete yol açtığını iddia ettiler ve onu geçici olarak delirttiğini söylediler. Savcılar onun kurnaz ve manipülatif olduğunu, cinayetleri de kesinlikle önceden planladığını söylediler. Duruşmada jüri üyeleri, araştırmacılar, bir adli patolog, Daniel'ın arkadaşları ve eski kız arkadaşı da olmak üzere birçok tanığın ifadesi dinlendi. Onu tedavi eden psikiyatristler ve terapistlerden de bilgi aldılar. yirmi altı Eylül iki bin on dörtte iki üç saat süren müzakerelerin sonucunda jüri üyeleri onu iki kez cinayetten ve özel durumlardan da suçlu buldu. Daha sonra jürinin Daniel'ın akıl sağlığının yerinde mi olup olmadığına karar vermesi gerekiyordu. Sadece dört gün sonra duruşmada onun aklı başında olduğuna karar verdiler. Yetişkin olarak yargılansa da gençlik statüsüne göre şartlı tahliyesiz müebbet hapis ya da idam cezasına uygun görülmüyordu. Karşı karşıya olduğu ceza elli iki sene hapis cezasıydı. Savunma avukatları yirmi beş sene hapis cezasına çarptırılması gerektiğini savunuyorlardı. Hakim Daniel'ın işlediği suçlardan dolayı gururlu olduğunu ve hatta bedenleri sırf meraktan parçaladığına dikkat çekti. Bu cinayetler tamamen düşünülmüş ve planlanmıştı. Bundan sonra işler biraz karıştı. Senato'nun bin üç yüz doksan bir sayılı bir yasa tasarısı bulunuyordu. Bu yasa tasarısı on dört ve on beş yaşındaki çocuklar için ciddi suçlar işleseler bile yetişkin mahkemelerinde yargılanmalarını engelleyen bir düzenlemeydi. Genç suçluların rehabilitasyon fırsatlarını arttırmayı hedefliyordu. Eğer Daniel çocuk mahkemesinde yargılanırsa yirmi veya yirmi üç yaşında hapisten çıkacaktı. iki bin on altı yılında Kaliforniya seçmenlerine elli yedi numaralı öneriyi sundular. Çocuk suçluların çocuk mahkemesinde hakimler tarafından mı yargılanacağına yoksa yetişkin mahkemesinde savcılar tarafından mı yargılanacağına karar verilecekti. Kaliforniya seçmenleri bunu kabul ettiler. Daniel'ın davası devam ediyordu. iki bin on sekiz yılında Kaliforniya Yüksek Mahkemesi bu elli yedi numaralı öneriyi geriye dönük davalarda uygulanabileceğini karar verdi. Sadece bu karar beklenirken Kaliforniya Valisi Jerry Brown, on altı yaşından küçük çocukların yetişkin mahkemelerinde yargılanmayacağına dair bir yasa tasarısı imzaladı. Yani bu tamamen yasaklandı. Bu karardan sonra hem Claudia'nın hem Oliver'ın ailesi bu durumu protesto etmeye başladılar. Vali bu tasarıyı veto etmeye davet ederek bir basın toplantısı düzenlediler. İki tarafın ailesi de davalarını sundular. Ayrıca Daniel'ın yarattığı hasardan söz ettiler. Bu durumla uğraşmaları gerekiyordu çünkü Daniel'ın çocuk mahkemesinde yargılanması onun serbest kalması demekti.
Sadece aile değil, vatandaşlar da buna karşı çıkıyordu ve mahkemeye üç yüzden fazla mektup gönderildi. otuz Eylül iki bin on sekizde vali mağdurların tanıklıklarının kendisini etkilediğini söyledi. Ancak mümkün olduğu kadar kurtuluş ve ıslah ihtiyacı olduğunu da söyledi. Refah ve Kurumlar Kanunu'nun bölümlerine göre bir gencin gerçekten tehlikeli olduğu düşünülürse Gençlik Adaleti Bölümü Müdürü'nün veya Gençlik Duruşmaları Kurulu'nun uzatılmış hapis cezası için dilekçe vermesine izin verir. Bu mekanizma mevcut yasa kapsamındadır ve geçmişte koşullar gerektirdiğinde kullanılmıştır. Gerektiğinde kullanılmaya devam edecektir ve yasada öngörülen herhangi bir zaman sınırı yoktur. bin üç yüz doksan bir numaralı bu yasa tasarısı iki bin on dokuz yılı Ocak ayında yürürlüğe girecekti. Ve bu yüzden Daniel'ın savunma avukatları bu Ocak ayına kadar duruşmanın devam etmesine dair dilekçe verdiler. Savcılar buna karşı çıktı. Hakim savunma ekibinin dilekçesini reddetti. Daniel kürsüye çıkıp neden çocuk mahkemesinde yargılanması gerektiği konusunda kendini savundu.
Repeatedly tell your therapist you cannot remember the offense. Is that true?
Uh, that's what I've told him, but it's not true.
Why would you say that?
Because I haven't wanted to remember it.
Why not?
Because it was unbelievably horrific and horrendous, and it's hard for me to even wrap my mind around how I could have done something that awful. And I guess I've just been afraid to actually face that.
Savcılar adli psikolog ve psikopati uzmanı olan Matthew Logan'ı kürsüye çıkardılar. Uzman Daniel'ın psikopati kontrol listesindeki puanının kırk üzerinden otuz beş nokta sekiz olduğunu ve bunun şimdiye kadar gördüğü en yüksek puanlardan biri olduğunu ifade etti. Hakim savcılığın lehine karar vererek Daniel'ın yetişkin olarak cezasını çekmesi gerektiğini belirtti. Daniel eyalet hapishanesine gönderildi. Serbest bırakılmasının risk oluşturduğunu da ekledi. Daniel'ın avukatları temyiz başvurusunda bulundu ve sözlü savunmalar yapıldı. Ama iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında mahkeme Daniel'ın temyizini reddetti. Mahkeme valinin imzaladığı yasa tasarısının bu davada kullanacağını söyleseydi eğer Daniel yirmi beş yaşında hapisten serbest bırakılacaktı. Bunun yerine elli iki yıl hapis cezası onandı. Şu anda San Diego'daki Richard J. Donovan ıslah tesisinde tutuklu kalmaya devam ediyor. Müebbet hapis cezasının yirmi beş yılını çektikten sonra şartlı tahliyede bulunabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.